Bir önceki yani Hayrimatör 3 filminde her şey güzelken kötü adamlar her zamanki gibi rahat durmadı ve zehirli bir elma hazırladılar. Bu elmaları şehirdeki insanlara zorla yedirterek şehirde dev bir zombi ordusu oluşturdular. Zombiler kapımıza dayanmıştı ve artık buna bir dur demenin vakti geldiğini anlamıştık. Hemen kılıçlarımızı aldık ve zombilere kime bulaştıklarını gösterip onların işini bitirdik. Ancak şehirde daha fazla zombi vardı. Tüm zombileri teker teker kesip kötü adamların evine ulaştık. Onlarla büyük bir kapışmaya girdik ve tüm zombiler Hayrimatör'e saldırdı. Hayrimatör'ü orada kaybetmiştik ve 3. film orada sona ermişti.
Doğa dostu robotumuz Hayrimatör öldü ve artık şehrimizi koruyacak biri kalmadı. Çevre çöplerle doldu. O kötü adamlardan nefret ediyorum.
Keşke zombiler Hayrimatör'e saldırdığında onu korusaydık. Hepimiz o anda kendimizi savunmaya çalıştık.
Akıncım kendini suçlamayı bırak. Orada yapabileceğimiz hiçbir şey yoktu. Maalesef artık Rafadan Tayfa her zaman bir kişi eksik olacak.
Şimdi Rafadan Tayfa dağıldı mı abi?
Maalesef Akıncım öyle gözüküyor.
Hayrimatörüm, biricik robotum.
Seni çok özledim benim doğa dostu çevre koruyucusu robotum. Seninle geçirdiğimiz güzel zamanları çok özledim. Neyse hadi kalkma vakti gelmiş, Kamil'in yanına gideyim. Günlerdir Hayrimatör'ü kaybetmenin verdiği üzüntü yüzünden hiç yemek yemedim, en azından Kamil'cimle birkaç bir şeyler yeriz.
Fatma Nine olarak mahallemizin doğa dostu çevre koruyucusu Hayrimatör'ü baklavanın gücünü kullanarak iyileştireceğim. Hadi onu kucağıma alıp Basri Bey'in evine götüreyim. Basri Bey de bana yardım ederse birlikte Hayrimatör'ü tekrardan çalıştırabiliriz. Şuna bak sen, ne kadar da ağır görünüyor. Tekrardan çalışınca onun tontiş yanaklarını sıkmak için can atıyorum. Koş Fatma koş, yavrularımın doğa dostu robotunun bana ihtiyacı var. Her zaman o bizi ve mahallemizi kurtarmıştı, şimdi ise sıra bizde. Bu tosuncuğa zamanında o kadar çok baklava yedirmişim ki ilk yapıldığında kaldırmak çok kolayken şimdi neredeyse imkansız. Ay ayol, belime bir ağrı girdi sanırım, bu kadar ağır şeyler kaldırmamam gerekiyor. Ama bunu Hayrimatör için başaracağım. Şu yokuşu da hızlıca çıkarsam Basri Bey'in evine geldim sayılır. Hemen hızlı koşma gücümü kullanacağım. İşte Basri Bey'in evine geldim.
Ne oldu Fatma Hanım? Bu bizim Hayri'nin robotu Hayrimatör değil mi? Neler olmuş buna?
Basri Bey, olayları duymadın mı? Bizim çocukların doğa dostu robotu Hayrimatör ölmüş, onu tekrardan çalıştırmamız gerek.
Şu başımıza gelenlere bak Fatma Hanım. Valla ben de senden duyuyorum şu an, çok üzüldüm.
Hadi Basri Bey, Hayrimatör'ü şöyle şuraya bırakalım, gel biz buzdolabından baklava almaya gidelim. Hayrimatör baklavaya karşı gelemez, kesin baklavayı görünce çalışır.
İşte geldik Fatma Hanım. Ben sizin için buzdolabının kapağını açarım. Siz baklavayı alın.
Sağ ol Basri Bey, şu koca dilimi alacağım, şöyle tadına da bakayım. O mis gibiymiş, tam da Hayrimatör'ün ağzına layık. Şimdi kalan tek şey bu harika baklavayı Hayrimatör'e yedirtmek. Hadi ama dostum, yarım saattir sana baklava yediriyoruz, halen hiçbir kıpırdama yok.
Fatma Hanım, belki de artık pes etmeliyiz. Bu hayrimatör denen doğa dostu robot artık sonsuza kadar uyuyacak gibi görünüyor.
Basri amca, Fatma nine, ben geldim ben. Yardımınıza geldim.
Hey vay canına, sen rahmetli Hayri'nin dedesinin uzaylı dostu Zobi'sin. İyi ama bize nasıl yardım edeceksin ki?
Ninem Hayri bu doğa dostu robotu Hayrimatör'ü çalıştırmak için baklava ve benim Cozgoryum yüzüğümü kullanmıştı. Ben de Hayrimatör'ün öldüğünü duyunca gittim uzaydan bir sürü Cozgoryum getirdim. Hadi şu Cozgoryum'u Hayrimatör'e takalım da onu tekrardan çalıştıralım.
Zobi sen çok iyi birisin. Yıllar önce Hayri'nin dedesine de çok yardım ediyordun. Senin yardımseverliğin yıllar yıllar öncesinden geliyor.
Hadi bakalım Basri amca ve nineciğim, Cozgoryum operasyonuna başlıyoruz.
Merhaba Kamilcim, ne yapıyorsun burada, yine belgesel mi izliyorsun?
Evet Hayri, üzgün üzgün oturuyordum dedim bari televizyonu açayım da canım sıkılmasın. Hey Hayricim, sen son bir haftada çok kilo verdin. Biraz yemek yemelisin, aksi takdirde bu sağlığın için hiç iyi bir şey değil.
Biliyorum Kamil, ne yapayım, ben de Hayrimatör'ü kaybettikten sonra ne yapacağımı şaşırdım. Normalde kahvaltıda 5 tost yerken şu anda bir tostu bile yemek istemiyorum.
Yaşasın, sonunda Hayri'nin doğa dostu çevre koruyucusu robotu Hayrimatör'ü çalıştırdık. Zobicim sana ne kadar teşekkür etsek azdır, bunlar hep senin sayende oldu.
Ne demek Fatma nineciğim, vazifemiz.
Basri amcacım, Fatma ninem ve Zobi, hepinize ne kadar teşekkür etsem azdır. Sizler beni tekrardan hayata bağladınız. Zobi, özellikle sana çok teşekkür ediyorum. Senin şu Cozgoryum yüzüğün olmasaydı ben şu an burada olmazdım.
Önemli değil Hayrimatörcüm. Ben herkesin yapabileceği bir şeyi yaptım. Ama Fatma nine olmasaydı bunlar olmazdı. Bence her şey onun başarısı.
Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Neyse ben artık gideyim de işlerime devam edeyim. Mahalle ben yokken epey kirlenmişe benziyor. Benim gitmem gerek. Bu iyiliğinizi hiç unutmayacağım. Daha sonra görüşürüz.
Başardık arkadaşlar. Biz başardık. Hayrimatör'ü tekrardan çalıştırdık.
Evet, gerçekten çok iyi iş çıkardık.
Hey millet, ben geldim ben. Hayrimatör geri döndü. Hayri, Hayricim. Arkadaşlar, siz de benim gördüğümü görüyor musunuz? Yoksa ben şu an rüyamı görüyorum.
Hayri abi şu anda hayretler içerisindeyiz, rüyada falan değilsin, bu gerçekten de Hayrimatör'ün ta kendisi.
Hayrimatörüm, biricik robotum. Bu nasıl olabilir, iyi ama sen yaşıyorsun. Hayri, Fatma Nine, Zobi ve Basri amca Cozgoryum ve baklavanın birleşimiyle beni tekrardan çalıştırdılar. Vay canına dostum, seni tekrardan canlı gördüğümüze o kadar sevindik ki. Ben de sizleri çok özlemişim Hayricim. Arkadaş bu benim niye aklıma gelmedi ki? Neyse Hayrimatörcüm, sen tekrardan buradasın ya, artık hiçbir şey önemli değil.
Dur Hayrimatör, nereye gidiyorsun? Sen öldüğünde yollarımı unuttun, evimiz orada değil, ters gidiyorsun.
Hadi arkadaşlar evimize gidelim, önce güzelce bir ziyafet çekelim, daha sonra da hep beraber Hayrimatör'ün tekrardan yanımızda olmasını kutlarız.
Görüyorsun değil mi ortağım? Bu küçük yaramazlar yine bir türlü hayrimatörü çalıştırmayı başarmışlar. Hayrimatör yine bize engel olmaya çalışacak, o yüzden bu gece onu uyurken kaçırıp yeni dev kalemizin zindanına atacağız. Ha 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 ha. Ha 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 ha! Ortağım, hayrimatörü kaçırma planımız başlıyor. Hayrimatör her zamanki gibi sokakta kırmızı yatağında yatıyor. Hadi ortağım biraz daha hızlı koş. Onu buradan götürmeliyiz.
Patron geliyorum işte. Ne yapayım? Ben senin kadar çevik ve fit değilim. Ben kiloluyum. Daha hızlı koşmaya çalışıyorum.
Vay canına, işte hayrimatör burada. Yakından daha da büyük görünüyormuş. Ha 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 ha. Artık her şey bizim kontrolümüz altında olacak. Hadi bakalım, şimdi tek yapmamız gereken hayrimatörü zindana hapsetmek. İşte dev kalemize geldik ortağım. Hadi alt kata yani zindana iniyoruz. Hayrimatörün yeni yuvası orası olacak artık. Orayı bizim için bir güzel temizler. Ha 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 ha.
Patron zindanın kapısını ben açarım.
Tamamdır, seni şöyle zindanın şurasına bırakalım hayrimatör. Ha ha ha. Evet, hayrimatörü zindana attığımıza göre artık şehri yok etmeye başlayabiliriz.
Yaşasın, ne kadar güzel bir sabah. Son bir haftadır hayrimatör olmadığı için güne çok kötü başlıyordum fakat bugün hayrimatör var. Hadi hemen doğa dostu canım robotum hayrimatörün yanına gideyim. Onu görmek için sabırsızlanıyorum. Hemen şöyle asansörle birinci kata inelim. Tamamdır, hadi Hayri koş koş koş. Yaşasın doğa dostu robotum, beni bekle, ben geliyorum. Günaydın hayrimatör. Hey olamaz, hayrimatör yok. Dostum bu bir şaka olmalı, daha dün buradaydı, yoksa kaçırıldı mı? Hemen kötü düşünmemeliyim, belki Mert ve Akınların evine gitmiştir, bir gideyim de onlara sorayım. Hey Akın, kardeşim hayrimatör ortadan kayboldu, onu gördünüz mü?
Hayır Hayri abi, ben Hayrimatör'ü hiçbir yerde görmedim.
Olamaz, sanırım hislerim beni yanıltmadı. Gerçekten de hayrimatör kaçırılmış olmalı. Ama tamamen emin olmadan Mert'e de sormalıyım. Mert dostum, hayrimatörü gördün mü?
Hayır Hayricim, ben de Hayrimatör'ü hiçbir yerde görmedim.
Arkadaşlar hadi gelin bizim eve gidelim de kamera sisteminden bu gece biz uyurken neler olmuş diye bakalım.
Tamamdır arkadaşlar, kaydı başlattım, izleyelim de neler olduğunu öğrenelim.
Ha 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 ha. Hayrimatörü yukarı mahalledeki yeni dev kalemizdeki zindana hapsedeceğiz. Böylece dünyayı ele geçirirken kimse bizi durduramayacak. Ha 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 ha. Yaşasın kötülük.
Olamaz arkadaşlar, bu işte bu kötü adamların elinin altından çıktı. Bunu tahmin etmiştim. Hadi arkadaşlar gidelim de o pisliklerden hayrimatörü geri alalım.
Ha ha ha. Verin paraları sizi zavallı insanlar. Şehrinizi ateşe verdik. Sizi kurtaracak kimse kalmadı. Her şeyi başından beri planlamıştık.
Niho ha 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 ha. Patron bana da bir tane 3 katlı havuzlu villa alır mıyız?
Kes sesini kuş beyinli. Daha şimdi bu planları yapmak için çok erken. Hadi şimdilik bu ateşler bunlara yeter, kalemize gidelim de biraz dinlenelim.
Hadi arkadaşlar o kötü adamlara yine iyi bir ders vermeye gidiyoruz. Hadi Kamilcim sen benim sırtıma bineceksin. Akın sen de abin Mert'in sırtına bineceksin.
Hayri abi bu önemli günde keşke daha iyi bir araç seçseydik ama neyse bu da fena değilmiş.
Hey dostum, bu atlayış çok iyiydi.
El ele verdiğimizde, birbirimizi kolladığımızda aşamayacağımız engel var mı?
Yok.
Biz kimiz?
Rafadan!
Duyamadım.
Rafadan!
Efendim?
Rafadan!
Rafa Rafa Rafadan. Haydi bastır Rafadan.
Haydi bastır Rafadan!
Hadi arkadaşlar.
Buraya gelin ulan. Sizi bir güzel döveceğiz. Hayrimatörü çabuk bize geri verin, kaçmayın.
Olamaz. Siz de nereden çıktınız?
Buraya gelin, kaçmayın dedim size. Arkadaşlar şu korkak tavuklara bakın, bizimle yüzleşmeye korkuyorlar.
Hadi arkadaşlar, tüm odaları didik didik arayıp onları bulmalıyız.
Çabuk çıkın ortaya, bizden saklanamazsınız.
Akıncım doğru söylüyor. Sizi bulduğumda yumruğumu yüzünüzü yapıştırıp sizi yere sereceğim. Arkadaş nereye gitti bunlar? Hiçbir odada yoklar.
Arkadaşlar acaba bu evde gizli bir saklanma alanı ya da gizli bir oda olabilir mi? Sanırım bu kötü adamlar başka bir yere gittiler.
Abilerim tabii ya. 15 dakikadır boşuna arıyoruz, onlar kesin çatı katına çıkmışlardır. Hadi koşun, onları yakalamaya gidiyoruz.
Aferin sana Akıncım. Yine süper zekan ile bizi kurtarıyorsun. Hadi arkadaşlar koşun koşun. Daha hızlı.
Ha ha ha. Eller yukarı. Çabuk ellerinizi kaldırın yoksa ateş ederim. Ha ha ha. Ne oldu çocuklar, bu sefer başaramadınız mı?
Seni düzenbaz pislik. Buraya çıktınız ve elinize silahları alıp bizi oyuna getirdiniz. Senden nefret ediyorum.
Kapa çeneni. Çok konuşma da hadi yürü. Sizi de o çok sevdiğiniz robotunuz Hayrimatör'ün yanına zindana götürüyoruz.
Ha ha ha. Önceki filmlerde siz her seferinde bize engel olmuştunuz ve bizi yenmiştiniz ama bu filmde her şey çok farklı. Bu filmde biz kazandık. Ha ha ha. Hadi patron gidelim de krallığımızda bir ziyafet çekelim.
Zafer bizimdir ortağım.
Özür dilerim arkadaşlar. Ben olmasaydım siz bu kötü zindana düşmeyecektiniz. Her şey benim hatam. Hayrimatör kendini suçlamayı bırak, senin hatan falan değil. Biz her şeyi birlikte başardık, kaybedeceksek de her şeyi beraber kaybetmeliyiz.
Her şey buraya kadarmış arkadaşlar. Koskoca Roblox tayfanın sonunun ufak bir zindanda geleceğini hiç düşünmezdim.
Arkadaşlarım bu zindana benim yüzümden düştüler ve ben şu an o kötü adamlara çok sinirliyim. Şimdi tüm gücümü kullanarak bu kapıyı bir güzel parçalayacağım. Sonunda başardım dostlarım, kapıyı kırdım. Şimdi sizi buradan çıkartacağım. Hayrimatör, bunu başardın. Arkadaşlar tekrardan Roblox tayfa olarak hep birlikte beraberiz. Hayrimatör, hadi benim canım robotum gidelim de o kötü adamlara bu yaptıklarının hesabını soralım.
Rafa Rafa Rafadan, haydi bastır Rafadan. Haydi bastır Rafadan. Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bu balta ile onlara öyle bir vuracağım ki vurduğum anda kendilerini yerde bulacaklar.
Kaçmayın, çabuk buraya gelin, ha ha ha. Ne oldu, hayrimatörü görünce korktunuz mu?
Rafadan, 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 Rafadan.
Hadi abilerim, Hayrimatör'ü de kurtardığımıza göre, daha doğrusu o bizi kurtardığına göre artık şehrimize geri dönebiliriz.
Arkadaşlar ben yokken bu kötü adamlar buraların içinden geçmişler. Hadi gelin hep birlikte şehrimize bir çeki düzen verelim. Oo, mis gibi söndürün arkadaşlar, söndürün. Şu son kalan ateşleri de söndürürsek şehirdeki yangın sona erecek.
A few moments later.
Yaşasın arkadaşlar, şehrimizi o kötü adamlardan kurtardık ve artık Hayrimatör de bizimle birlikte. Hadi eve gidelim de bu güzel gün için harika bir kutlama yapalım.
Hayricim bize ve bu videoya like atıp abone olup yorum atan güzel arkadaşlarımıza harika filmimizin sonuna yakışacak bir şarkı patlat da neşemiz yerine gelsin.
Tamam Mert, o zaman bu şarkı hepinize gelsin. Ne zaten gibi coşarsın, ne koşan ne de uçarsın.
Yüzyılın icadı için kafa yorarsın.
Hayrimatör'ün adı hiçbir türlü çalışmadı. Topi verdi yüzünü, enerji tavan yaptı.
Yazılışı rafadan, okunuşu katlamam. Tayfa hep bir olunca kötülere yoklamam.